Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. 1 Kasım 2021 Pazartesi haftanın ilk işlem gününe başladık. Önemli bir hafta ve zor bir hafta olacağını söyledim size. Dün akşam bununla ilgili de bir yayın attım. İzlemeyenler varsa dün gece attığım yayına mutlaka bir önceki yayını seyretmenizi mutlaka öneriyorum. Bu hafta neler olabilirle alakalı. Şimdi hemen dolarla başlayacağım. Herkese güzel bir hafta, kazançlı bir hafta dileyerek hemen dolarla başlayalım. Şimdi dolar endeksi bu hafta tabii FED'deki bu toplantıdan dolayı ve beklentiye bakıldığı zaman işte dolar endeksinde bir değerlenme var. Yani bütün dünyada dolar şu anda güçlendi, öyle söyleyelim. 94'ün üzerine çıktı. 94.21 tam da böyle FED toplantısına giderken. Çünkü neden? FED'de şunu bekliyoruz. 3 ayın 3'ünde açıklayacak bu hafta. Yani çarşamba günü açıklamış olacak. Şunu bekliyoruz. Ya varlık alımını azaltacak, azaltmaya başlıyor bu ay itibariyle. Çünkü öyle söylemişti bir önceki işte Eylül'deki toplantıda ve FED tutanaklarında. Ya Kasım'da başlayacak buna, varlık alımını azaltmaya, muslukları kısmaya, yanlış anlamayın, musluklar kısılıyor. Yani verdikleri paradan azıcık azıcık kısacaklar bunu. Ya Kasım'da başlayacaklar ya da diyecekler ki ya biz Aralık'ta başlıyoruz. Yani artık net bir gün söylemesi de bekleniyor. İlla ki hani Kasım'da başlayacak diye bir şey yok. %50-50 diyelim ama neticede işin bu tarafı netleşiyor arkadaşlar. Böyle bir hamle de beklenildiği için en nihayetinde bir şekilde varlık alımının azaltılması söz konusu olacağı için Kasım ayında olmasa bile güçlü bir dolar görüyoruz arkadaşlar. Güçlü bir dolar görüyoruz. Geliyoruz, hemen bize geliyoruz. Dolar bizde, dolar kuru 9.55'lerde şu anda, sabah saatlerinde bir 9.60'lara gitti ama 9.55'lerde. Şimdi geçen hafta Merkez Bankası, biliyorsunuz Merkez Bankası'nın toplantısı vardı. Şimdi hemen dolara bağlayacağım orada. Yani çok bu dolar endeksindeki aslında güçlenmeyi şu anda an itibariyle çok yansıdığını söyleyemem bizdeki dolar kuruna. Belli ki hani burada bir şey var, başka bir şey var. Oralarda çok durmaya gerek yok. Şimdi geçen hafta Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu biliyorsunuz ekonomistlerle işte gazetecilerle yaptığı toplantıda son çeyrekle ilgili enflasyon beklentilerini anlattı. Neyse onlar çok detaylı, onlara girmeyelim. Şunu görüyoruz. Çok böyle bu saatten sonra Merkez Bankası'nın enflasyonla, dolarla işi yok arkadaşlar. Yani dolar nereye gitti, işte enflasyon nereye gitti? Bunlardan çok fiyat istikrarını sağlamak için cari fazla vermek üzerine kurulu bir senaryo var karşımızda. Öncelikle tekrar bunu hatırlatmak istiyorum. Dolayısıyla şu anda hani şu anda kur Kurun önü açık. Yani kurun önü açık. Nereye gider? Ne olur? Bilmiyorum. Yani ne olur bilmiyorum. Ama şunu biliyoruz ki şu anda gelen zamlarla da beraber şunu görüyoruz ki bir kere dolarda her aşağıya geliş bir alım fırsatı olarak değerlendirilecek. Önce onu söyleyeyim. Mesela şu çok şey yapılıyor, soruluyor daha doğrusu. İşte nereden almalı, nereden vermeli? Acaba hatta bir iki yorum vardı. Şimdi tek tek cevap veremedim onlara. İşte bu seviyeden alsak biraz daha düşerse, düştüğünde satsak sonra tekrar yüksek seviye. Yani alsat yaparak para kazanmak mümkün mü? Çok zor arkadaşlar. İnanılmaz zor. Hani bu ayrı bir gerçekten eğitim, ayrı bir yetenek, ayrı bir şey istiyor. Yani eğer bu konuda hiçbir bilginiz yoksa kesinlikle bu işe girmeyin. Girmeyin çünkü bakın o kadar hızlı gelen bir dolar oldu ki bir yandan da çok hızlı bir şekilde bir ay içerisinde 8.30'lardan 9.5'lara geldik. Yani satanlar bir daha yerine koyacağız dediler ama yerine koyamadılar. Yani 9'un altına bir çıktı dolar 9'un üzerine, bir daha 9'un altına girdi mi? Yok. 8.80'den satanların hangisi yerine koyabildi? Koyamadılar yani ilk faiz düştüğünde. Dolayısıyla hani bunun çok zor olduğunu bilin alsatların. Ya burada artık enflasyona karşı koruma amacıyla mecburen ya hani ufak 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 mecburen alıyor olmanız gerekiyor. Başka çaresi yok. Çünkü burada şu anda her aşağıya geliş artık fırsat. Yani dolar şu an 9,5, 9,55. Yarın 10 lira da olursa artık hiç kimse şaşırmayacak arkadaşlar. Çünkü şaşırmayacağız yani. 9.85'leri test etmiştik. Tekrar 9.85'leri test edebiliriz. Çünkü Amerika'dan da artık böyle haberler, yani Amerika'da da bu senaryo güçleniyor daha doğrusu. Yavaş yavaş varlık alımının azaltma programının devreye girmesiyle güçlü bir dolar yavaş yavaş dünyada da hakim olmaya başladı. Ki bütün merkez bankalarının faiz arttırmasının dünyada sebebi de bu. Dolayısıyla biz bu konuda biraz açığız. Kapıyı açık bıraktık daha doğrusu. Oradan gelecek sert rüzgar bizlere yansıyacak. Şimdi doları geçiyorum. Dolar kuruyla alakalı söyleyeceklerim devam edelim bakalım, daha bitmedi. Şimdi bu hafta hepsi birbirinin şey yaptığı için bu hafta arkadaşlar ilk gelecek olan önemli veri TÜFE olacak. Yani enflasyon rakamları TÜVİK ya da TÜİK öyle söyleyeyim. TÜFE'yi açıklayacak. Tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endeksini açıklayacak. Tabii ki bu gelen zamları, çıkan doları göz önüne aldığımız zaman tabii ki düşük bir enflasyon beklemiyoruz. En son 19.25 olan bizim TÜFE rakamını kesinlikle artık 20'lerin üzerinde olacağını söyleyebilirim. Çekirdeğin de üzerinde olduğunu söylüyor, çekirdeğin de artacağını söylüyor. Yani her şey artacak arkadaşlar. Enflasyon artacak, artmaya devam edecek. Minimum nereden baksanız %2'ler, 2,5'lar bekliyorum. Zaten bir gün öncesinde muhtemelen bugün yarın Ticaret Odası İstanbul için açıklayacak. Hemen hemen ona yakın geliyor TÜİK de ona yakın açıklıyor ama bazen işte açıklamıyor da bazen de tutturuyor. Neyse, oradan bir tahmin yapmamız mümkün olabilir arkadaşlar. İşte bu gelen yani hani Merkez Bankası tarafında faizler iniyor. Evet, etkili olmayacak belki ama diğer taraftan da bu gelen zamlarla işte TÜİK'in açıkladığı enflasyonla beraber de en azından hani oradan okunacak şey şu olacak. Kira artışı olan var, anlaşma yapanlar var. Ondan sonra yani var da var yani. Hani her yere yazılıyor işte şeyler, maaşlar, memurlar, işçiler. Ama diğer taraftan da dediğim gibi Merkez Bankası açısından artık çok bir şeyi yok yani, hani kapılar açık. Neyse, buraya geçelim. Buralar böyle çok, buralarda kalırsak hiç işin içinden çıkamayız arkadaşlar. Enflasyonun yönü yukarı. Zamlar, zamlar, zamlar. Bol bol zam, zamlara artık yavaş yavaş kışa da girdik sayın. Zamlar zaten hani bugün başlayayım size doğalgaz. Doğalgaz tarifesi gerçi şu anda konuta yansıtmadılar ama şöyle söyleyeyim size, sanayiye ve enerji santrallerine %48 zam geldi arkadaşlar. Kasım ayı için doğalgaz yani hemen hemen son 3 ayda 2 katına çıkmış durumda. 2 katına çıktı. Kasım ayında %48 zam yapıldı. Şimdi konuta şu anda bu ay yapılmadı ama yani hani bu ay sobaları ya da kaloriferleri ya da doğalgazı neyse işte enerjiyi açtık açtık. Zaten bu ay çok açma durumumuz yok ama artık yavaş yavaş Kasım'dan sonra zaten kış ayına giriyor olacağız. Bu zamlar her halükarda, her halükarda. Yani aradaki farkı görmenizi istiyorum. Üzerine basa basa söylüyorum. %48, yani bir zam geldiği zaman belki yüzde artık böyle 3'ler, 5'ler, 10'lar, 15'leri gördük ama %48, %50, %50 bir zamdan bahsediyoruz. Altını çiziyorum arkadaşlar. %50 sanayiye, doğalgaz, sanayi doğalgazlarına zam yapıldı. Konuta yansımadı ama yansıyacak neticede. Ne zaman yansır? Bu ay yansımadı, önümüzdeki ay yansıyacak. Tam da böyle kışın ortasında artık ya kısacaksınız, battaniyelerle oturacaksınız ya da yakacaksınız, bedelini ödeyeceksiniz ama çok büyük her şeyde olduğu gibi enerji soğanda enerji, enerji diyoruz. Aylardır enerjiden bahsediyoruz biliyorsunuz. Dünyada da, çünkü dünyada böyle bir sıkıntı zaten var, enerji sıkıntısı var ki yani biz de yaşayacağız bunları neticede. LPG kullananlar, arabası olanlar, LPG kullananlar belki şu an itibariyle zamlar daha yansımadı. İşte pompa yansımadan gidip hemen LPG'leri doldurabilirsiniz mesela.
Arabada işte benzindi, doğalgazdı, artık eşel mobildi falan bunlar kalktı. Dolayısıyla da her gelen zam mı olduğu gibi pompada göreceğimiz için hepsi yansıyacak. Artık hani böyle sabahtan akşama sürekli daha böyle bekletmeyeceksiniz. Öyle 50 liralık benzin almak yok arkadaşlar. Mecburen araba kullanıyorsunuz, fullleyeceksiniz arabanızı mecburen. Çünkü bir dahakine fullleyemeyeceksiniz. Bir dahakine aldığınızda her seferinde zam geleceği için fulleye fulleye gidin, eksiğini doldurun. En güzeli aslında o olur diye düşünüyorum. Neyse böyle sabah sabah ama zamlara, yani bu enflasyon durmayacak. Fiyat artışında enflasyon durmayacağı için her şeyde fiyatlar artmaya devam edecek. Ama bu fiyat artışı artık böyle son hani unutanlar vardır. Yeni nesil zaten bilmiyordu ama unutanlar da olabilir. Eskileri hatırlayın. %50'ler, %100 zamlar filan. Valla şu doğalgaza yapılan sanayiye de olsa %48'lik zam sıkıntı. Sıkıntı arkadaşlar. Şimdi devam edelim isterseniz. Amerika 10 yıllıklarını bir söyleyeyim size. Amerika 10 yıllıkları 1.57'lerde, o da yükseliyor diğer taraftan. Tabii biraz daha yükselebilir. Özellikle piyasada riskler açısından riskler arttığı an biraz daha yükseleceğini görebiliriz. Oradan bir altına gelelim. Altın tabii 1780 dolarda böyle bir tutunmaya çalışıyor. 1810 dolarların üzerinde çok kalamadı. Ama 1760-1750 dolarları da düşmedi. Bu hafta fed toplantısı çok kritik. Tarım dışı istihdam var, çok kritik. Bakın fed toplantısından çıkacak sonuçta bu hafta acaba bir çöküş senaryosu var. Altın için onstan bahsediyorum. Gram altın tarafında korkmayın. Neden? Çünkü ons tarafı düşse bile dolar endeksi güçleniyor. Yani dolar yukarı çıkıyor. Zaten dünyada dolar güçleniyor olacak. Zaten bizde maşallah dolarda yön yukarı, yani önü çok açık. Dolayısıyla gram altında zaten çok büyük öyle bir aşağı düşüşler filan beklemiyorum. Açık konuşayım, beklemiyorum. Ons tarafında dediğim gibi Amerika'da varlık alımını azaltma konusu çıksa da, yani bu ay Kasım'da hemen başlasalar bile düşüşün sınırlı olacağını düşünüyorum. Bir düşüş olsa da sınırlı olacağını ve bunu tekrardan altını, yani eski seviyesine atacağını çok kısa bir zaman içinde düşünüyorum. Ve eğer aşağıya gelir ise, eğer bir düşüş olursa kesinlikle bir alım fırsatı olarak kullanılacaktır. Kesinlikle insanlar alacaklardır. Yani yatırımcılar diyelim, insanlar değil mi? Dünyada altın aşağı geldikten sonra dünyada bakın altının bu düşüşü fırsat bilip insanların ya da yatırımcıların bunu alacağını söyleyebilirim size. Evet, şimdi Cuma gününe de değinelim. Altın için bu da çok önemli çünkü. Tarım dışı istihdam verisi de altın için çok önemli olacak arkadaşlar. Çünkü Amerika'dan gelecek tarım dışı istihdam verisi beklenildiği gibi değil de çok daha düşük gelirse, ki geçtiğimiz 2 ay gelmişti, o zaman altın yukarı gider bakın. Yani çarşamba için ayrı senaryo, cuma için ayrı senaryo var.
Bu nedenle her aşağı geliş bana göre alım fırsatı olacaktır. Satıştan çok alım fırsatı olacaktır. Cuma günü de beklenen tarım dışı istihdam beklenenin çok çok altında gelirse altın yukarı çıkar. Ons'tan bahsediyorum. Beklenildiği gibi veya üzerinde gelirse de çok büyük bir oynama beklemem. Eskiden çok daha büyük oynamalar bekliyorduk ama ben altın için artık ons tarafında çok büyük oynaklıklar beklemiyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çünkü zaten altın çok uzun zamandır aynı seviyelerde. Yani çok büyük bir hareket yok. Aynı seviyelerde duruyor yani. Olduğu yerde sayıyor demeyelim ama 1700 dolarların altına geldi. Dünyada her şey bu kadar fiyatı yukarı çıkarken, her şey kendini 2'ye 3'e katlamışken, yani altın zaten geçen seneden bu yana düştü. Ons bazında baktığımız zaman düştüğünü söyleyebilirim size. Bu hafta da çok, bu sene de aman aman bir şey yapmadı. Yani bir en düşük seviye zaten 1700 dolarların altına geldi. 1680, 1690'lar, ondan sonra döndü. Yani maliyetlerin bu kadar arttığı bir zamanda ne altın ne gümüş buralarda kalması yani imkansız. İşte en kötü ne yaparlarsa yapsın en azından yerini korumaya sağlam bir şekilde duruyor. Uzun vadede elbette yatırımcısının mutlaka hak ettiği değeri verecektir. Çünkü enflasyon, bu yüksek enflasyondan korunmak için neler yapmalıyız kısmında karşımıza çıkan şeylerden bir tanesi tabii ki altın ve gümüş arkadaşlar. Evet, iyi bakın kendinize. Bu arada abone olmayan varsa abone lütfen olalım. Bildirim zillerini açın, abone olun ve aşağıya yorumlarınızı yapın, sorularınızı sorun. Bakın video yaparken, yayın yaparken bunların hepsine cevap vermeye çalışıyorum bu arada. İyi bakın kendinize. Şimdilik hoşçakalın efendim.